Bir bilgi vereyim Sayın Valim. Şimdi bu e, çevre yolumuz bizim yirmi kilometre uzunluğunda. E, bunun yedi kilometrelik kesimi e, bir yazılı bir şey yok. E, ben daha önceden iki sene daha e, Kayseri'de çalışmışlığım var bir altı sene öncesinde. O zaman da yine Kırşehir Çevre Yolu e, yine gündemdeydi aynı şekilde. Yine belki de bu salonda biz bir toplantıda yapmıştık. E, şimdi burada şöyle bir şey var. Bunun yedi kilometresi imarlı bir kesim. E, bir yazılı bir protokol metni bir şey yok. Yalnız buradaki bu yirmi kilometrenin imarsız olan on üç kilometresinin kamulaştırma işlemlerinin, tahsis işlemlerinin kamu, karayolları tarafından yapılacağı, imarlı kesimin ise belediye tarafından yapılacağına yönelik bir alt düzeyde şifai görüşmeler vardı. Daha sonradan belediye ile bizim kurumumuz arasında muhtelif e, yazışmalar, bu bayağı önceden beri devam ediyor. Hala da devam ediyor günümüzde de. İşte bu altı yedi senelik bir mevzu oldu. E, şimdi bizim e, ilk öngörümüzde imarsız kesimlerle ilgili kamu yararı kararımızı biz bakanlığa gönderdik ve e, ilk dokuzuncu kilometre imar kavşağı diye geçer projede dokuz dört yüz, dokuz nokta dördüncü kilometre olarak tabir edeyim. Oranın K Y K'sı geldi. E, diğer taraf bu Gemaş dökümün olduğu taraf otogar kavşağından proje sonu Ankara istikametinde ise K Y K'lar bakanlıkta, onlar da gelecek. Belediye ile aramızda bir bunun nasıl yapılacağına yönelik e, oturulup e, bir protokol metnini de biz hazırladık aslına bakarsanız kurum olarak. Yani bunu bir protokole bağlarsak, e, önceden böyle konuştuk, sonradan şöyle yaptık. Yani en azından tarihli bir protokol yaparız. Bunun üzerinden de işlemlerimizi yürütürüz. En sağlıklısı da bu olur diye düşünüyorum. Aksi takdirde e, daha önceki genel müdürümüzün de bize mesela talimatıydı. O zaman Yaşar Bey vardı, belediye başkanı. Onunla da görüşmüştü. Yani imarlı kesime karayollarının kesinlikle girmeyeceği konusunda net bir şey vermişti bize o zaman da. O zaman da girmemiştik. Yani bunu bir protokol metnine bağlayıp oturup konuşup neticelendirirsek bu işlemler devam eder. Belediye sadece Savcı ile otogar kavşağı arasında iki bin yüz metrelik bir kesimin kadastro e, tapu işlemlerini herhalde e, halletme yönünde bir adım attı. Ya da belki de hallolmuştur. Şu anda bize gelen oyunla benim aldığım bir bilgi yok da. Ya biz buranın beş kilometresinin daha belediye tarafından tamamlanmasını, belediyede biz burayı sadece ikisini biz yaparız, gerisini siz yapın diyor. Bunu bir protokole bağlanıp netleştirip çok e, polemik şeyde yapmadan e, işlemi düzgünce yürütmemiz gerekiyor. Olay budur Sayın Valim.
Sizin kamulaştırma için gerekli ödeneğiniz gelecek mi bu yıl?
Bizim şöyle, bizim kamulaştırmadan şu anda geçmiş yıllara ait hiçbir borcumuz yok. Uzun süredir ilk defa geçen sene hepsini kapattık. Şu anda borçsuz giriyoruz ve sıkıntı olmaz Sayın Valim.
Yani on üç kilometre yeri siz kamulaştıracaksınız daha, değil mi? Daha kamulaştırmadınız değil mi?
Yani şöyle, yok Sayın Valim, kamulaştırmadık. Sadece kamu yararı kararı geliyor. Kamu yararı kararı geldikten sonra değerleme komisyonunu sokuyoruz, değerleniyor. Vatandaş anlaşırsa işlem hemen tescil yapılıyor, ödeniyor.
Ya ama bu işlemlerin hepsi Sayın Valim bir bütün olarak düşün. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, biz burada e, imarla ilgili en ufak bir sıkıntı yaşadığımız zaman bir parsel dahi olsa bu, bir parselde dahi imarla ilgili sıkıntı yaşasak bizim projenin hepsini rafa kaldırır.
Belediye tarafı ne aşamada? iki kilometresini e, tamamladı Sayın Başkanım.
Şimdi daha öncesinden beridir, yirmi yıldan beridir de benim bildiğim bir konu. Burada kadastro müdürümüz de var, tapu müdürümüz burada mı bilmiyorum. Ee, tescilini yapmış olduğumuz alan sizin zaten en önemli atar damarınız. Ondan sonra içerisinde olan arkadaşlar biliyordur bunu. Otele doğru gittiğimiz kısımlarda zaten kadastrol bazda şu anda revizyonun içerisinde onların da zaten parselasyonu tamamlanıyor. Şimdi şu hususta resmi olarak haklısınız. Burada size tescil edilmiş tertemiz bir güzergahın sadece iki bin yüz metrelik kısmı Meytaş Kavşağı'ndan Çukurçay Kavşağı'na kadar verildi.
Evet.
Biz bu işi yapacaksak şayet on beş kilometre kısımda da şu anda hiçbir şey yapılmadı. Yani siz oranın kamulaşmasına başlasanız zaten biz iki bin yüz metreyi şu anda yetmiş metrelik koridorla, tadilatlarla bizzat ben ilgilenerek yaptım. Geri kalan kısımda zaten size metnimiz var, imzalı metnimiz var Selahattin Başkan tarafından.
Şimdi şöyle işte biz de bu, bu tip şeylere girmemek adına biz bunu yazılı metne dökelim. Siz nereye yapacaksanız yapın, biz nereye yapacaksak yapalım.
Şimdi Ahmet Bey, bilmiyorum size kadar ne geldi ama biz zaten resmi yazıları verdik. Tertemiz yazıda şöyle bir şey var. İlgili kısımlar bunu daha da uzamaması adına şöyle söylüyorum.
Hı.
Üzerinde şimdi yaklaşık altmış tane kadastro taşınmazı var. Bunun belki de elli beş elli altı tanesi mali hazinesi. Mali hazinesinin taşınmazlarını Kırşehir Belediyesi'ne tahsis alıp da geri çevre yolu olarak size devretmesi çok ilginç geliyor bana. Benim mesleğime de ters geliyor.
Yani şöyle biz işte yani detayını burada konuşmak çok makul olmaz sanki.
Bunu büyük ihtimalle sizin almanız lazım. Yani Kırşehir Belediyesi
Biz detayını beraberce konuşabilmek adına bir protokole bağlayalım bunu. Protokol aşamasında konuşalım. Ona göre halledelim.
Bey, konu anlaşıldı. Siz bir belediyeyle bir temasa geçelim karşılıklı protokol konusunu.